Sosyal Hocam kanalından hepinize merhaba. Tarih genel tekrarda artık 6. bölümdeyiz. 6. bölümde Atatürk dönemi iç ve dış politikaya, aynı zamanda Atatürk sonrası dönemde, yani İsmet İnönü ve Celal Bayar döneminde, Demokrat Parti dönemindeki önemli gelişmeleri ele alacağız. Burayı da inceleyeceğiz ve bir sonraki son bölümümüzde, 7. bölümde de Çağdaş Türk ve Dünya tarihine, işte 2. Dünya Savaşı yılları, Soğuk Savaş, yine yumuşama dönemi ve küreselleşen dünya konularına da şöyle bir genel göz atıp tarih özetlerimizi tamamen bitirmiş olacağız. Umarım sizin için faydalı oluyordur bu süreç. Size bilgi üzerine bilgi katıyor. En azından kendi bilgilerinizi de bir daha tekrarlamanızı sağlıyordur. Sizler için de bolca fayda sağlamasını dilerim. Kanalımıza abone olarak tarih, coğrafya, vatandaşlıkla ilgili konu ve soru videolarına yine genel kültür denemelerine de erişebilirsiniz. Onu da ifade etmiş olayım. Hadi bakalım artık dersimize başlayalım. Şimdi ilk olarak Atatürk dönemi iç politikası gelişmelerinde 1. TBMM dönemine bakalım. Hem bu 1. Meclis'in genel niteliklerini bir yorumlayalım. Çünkü bazen sınavlarda yorum sorusu da karşımıza çıkabiliyor. Yorumlamayı nasıl yapamayacağımızı bir görelim. Aynı zamanda 1. TBMM dönemindeki bazı kanunlar var kabul edilen. O kanunlara bakalım. Her ikisi de sınav sorusunda potansiyel soru kalıbımız olacak. İlk olarak burada bir yorumlamamızı yapalım. Şimdi bakın. Özellikler mavi renkle, yorumlar kırmızı renkle gösterilmiş durumda ekranınızda. Kurucu bir meclis. Bu niteliği. Peki biz nasıl yorumlarız bunu? Bir defa kurucu bir meclisse yeni bir devlet burada kurulmuştur deriz. Aynı zamanda anayasayı ilan edecek, hükümet kuracak ve düzenli ordu oluşturacaktır. Bu yeni bir devlet teşkilatlanmasının bir göstergesi olacaktır. Ulusal bir meclis olacak. Yani demek ki bir millilik burada yer alıyor. Azınlıklara temsil hakkı yok. Aynı zamanda adında da millet kelimesi geçmektedir. Bu da ulusal niteliğin bir göstergesi olacak. İhtilalci olacaktır. Saltanat ve İstanbul hükümetini yok sayıp ki hani TBMM'nin üzerinde başka bir güç yoktur diyecek. Aynı zamanda egemenliği millete verecektir. Bu bakımdan da bir ihtilal göstergesi olacak bu. Demokratiktir. Üyeleri ve başkanı seçim usulüyle başa gelecek ve seçilecek. Olağanüstü yetkilere sahip olacaktır. Yani yasama, yürütme ki istiklal mahkemeleriyle beraber de yargı yetkilerini elinde barındıracak. Aynı zamanda temel amaç burada savaş döneminde olunduğu için daha hızlı kararlar almak olacak. Siyasi partilere yer yok. Çünkü temel amaç tamamen o dönemde hızlı bir karar alıp bağımsızlık kazanmak için mücadele etmek olacaktır. Milli birliğin bozulmaması için de bu şart olacaktır. Meclis hükümeti sistemi var. Yani o kabine sistemindeki ve Cumhuriyet rejiminin getirmiş olduğu Cumhurbaşkanı, Başbakan gibi unsurlar henüz yoktur. Meclis başkanı aynı zamanda devletin başkanı olarak görülecek burada.
Hükümetin de başkanıdır. Onu da ifade edelim. Yine bakanlar da meclis içinden tek tek burada seçilecektir. Tabii bu işleyiş biraz daha yavaş olduğu için akabinde zaten biz Lozan'a giden süreçte Lozan'a imzaladıktan sonra o hengame içerisinde Cumhuriyet'in ilanıyla beraber kabine sistemine geçeceğiz. Meclis hükümeti yok. Ancak 1. TBMM'de bunlar geçerli. Peki 1. TBMM'nin çıkardığı kanunlar neler? Yine bu da tekrar söylüyorum. ÖSYM tarafından soru kalıbı olarak kullanabilir. Bakalım nelermiş. Anam vergisinin artırılmasına dair kanunumuz bizim ilk kanunumuz olacaktır. Yine bakın dış gümrük vergilerini artırmak istiyoruz. Bakın dikkat ederseniz hani vergileri bir artırmaya yönelik faaliyet var. Temel amaç ne burada? Bir şekilde ekonomik olarak bir kazanç sağlama, ekonomiyi biraz daha yükseltme ve bunu da orduya, askere, aynı zamanda silah ve teçhizata harcamayı sağlamak olacaktır. Hıyanet-i Vataniye Kanunu, meclise karşı çıkan ayaklanmaları bastırmak için çıkarılan bu kanundur. Yine İstiklal Mahkemeleri, bakın firariler hakkında kanun, nisab-ı müzakere var, meni israfat var. Nisab-ı müzakerede meclis iç tüzüğü belirlerken meni israfatta bakın zaten israf kelimesinden gelecektir. Milli kaynakları koruyup israfı önlemek temel amaç olacaktır. Yine meni müskirat var burada. İçki ve tütün ürünlerini yasaklamaya yönelik olacak o dönemlerde düzenli ordunun kurulması hakkında kanun, İstiklal Marşı, Başkomutanlık ve Teşkilatı Esasi. Bunları unutmayalım. Özellikle bu unsurlar üzerinde. Birinci TBMM çıkardığı temel kanunlar bu şekilde. Başkomutanlık yasasıyla beraber tekalifi milli emirlerin yayılmasını unutmayın. Bakın koronavirüsünün yaratmış olduğu durum ve devletin de yardım kampanyası başlatması özellikle Cumhurbaşkanı tarafından tekalifi milliye emirleriyle eşdeğer görülmüştür. Bu yüzden tekalifi milliye böyle hazır revaçtayken buradan bir sınav sorusu gelebilir. Dikkat edeceksiniz. Unutmayın tekalifi milliyeyi bir önceki derste, daha doğrusu Kurtuluş Savaşı'nı anlattığım derste ifade etmiştim diyelim. İkinci TBMM'nin açılmasına bakalım. Şimdi ikinci TBMM'nin açılmasında bir defa Lozan'da ilk görüşmeler gerçekleşecek birinci TBMM döneminde ancak bir karar çıkmayacak. Zaten Lozan'ın vermiş olduğu yorgunluk, henüz bir karara bağlanılmaması, o sürecin kesintiye uğraması, meclisin temel yapısında da artık ilerlemenin mümkün olmaması yeni bir meclisi burada doğuracaktı. Birinci TBMM'nin de savaştan yıpranmış olması temel etken olacak. 3 Nisan 1923'te seçimler yenilenecek ve 11 Ağustos 1923 tarihinde ise ikinci TBMM açılacaktır. Yine inkılapları gerçekleştireceğin İnkılapçı Meclis niteliği de var. Bakın 1927'ye kadar süre alacak, 4 yıllık bir süreyle de burada meclisi idare edecektir bu grup. Devam edelim.
Şimdi gelelim partilerimize. Partilerimizi bir ifade edelim ve Halk Fırkası'ndan başlayalım. Şimdi Mustafa Kemal tarafından kurulan bir partidir. İnkılapları bir kadro eliyle yapmak isteyecektir. Dikkat! Mustafa Kemal'in etkisi, kurulmasında etkisi olduğu ilk parti olacak. Yine bu parti Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk siyasi partisi olacaktır. Temelini ise Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'ne adayacak diyelim. İlk kongresi Sivas Kongresi olarak kabul edilecektir. Bu partinin ikinci kongresinde ise Mustafa Kemal Nutuk adlı eseri okuyacaktır. Bakın Nutuk 1919-1927 yıllarını kapsıyor. ÖSYM nasıl soruyor? Nutuk üzerine bir soru oluşturalım. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi Mustafa Kemal'in Nutuk'ta, CHP'nin işte ikinci büyük kurultayında okumuş olduğu Nutuk'ta dile getirmiş olduğu konular arasında yer almaz? Bakın böyle bir soru sorulduğu zaman sen 1919'da 1927 yılları arasındaki işte halifeliğin kaldırılması, saltanatın kaldırılması, cumhuriyetin ilanı gibi işte gelişmeleri burada işte Lozan Barış Antlaşması'nın imzalanması, bunların hepsi değinilecektir. Ancak mesela harf inkılabı yok 1928'dir veya işte soyadı kanunu yok 1934'tür veya kadınlara seçme ve seçilme hakkının verilmesi, bunların hepsi 30'lu yıllarda olacaktır. Doğal olarak 1927'den sonra olan gelişmelere dikkat edeceksin. Sorumuzun doğru cevabı da bu olacaktır. Dikkat edelim. Peki Cumhuriyet Halk Fırkası'nın parti programı nasıl? Buraya gelelim. Bakın egemenliği millete veren, kanunların düzeltilmesi gerektiğini ifade eden, aşar vergisini kaldırmayı gerektiren ve kaldırması gerektiğini ifade eden, askerlik süresini kısaltmak istiyorlar, Atatürk ilkelerinin benimsenmeli diyecekler. Öğretim birliğinin sağlanması yönünde faaliyetleri var. Özel teşebbüsünde teşvik edilmesi parti programında yer alan temel esaslar. Devam edelim. Cumhuriyet tarihimizin ilk muhalefet partisine gelelim. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası. Şimdi bakın ilk genel başkanı Kazım Karabekir olacaktır. Biz bunları karar olarak kodlayacağız. Kimleri karar olarak kodlayacağız? Bu partinin önde gelen kurucularını. Kimdir? K harfinde Kazım Karabekir, A harfinde Ali Fuat Cebesoy, R harfinde Refet Bele, yine A harfinde Adnan Adıvar ve R harfinde Rauf Orbay. Karar olarak kodlanılır bunlar. Unutmayın, ÖSYM defalarca sormuştur. Aşağıdakilerden hangisi Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kurucuları arasında yer almaz diye. İlk muhalefet partisi olduğunu ifade etmiştik. Aynı zamanda Cumhuriyetçi Liberal bir parti olacaktır. Bakın dini düşünce ve inançlara saygılı olacaktır. Parti programında yer alan bir ifade zaten bu ifade ekseninde de halifenin kaldırılmasından sonraki o kitle bu parti tabanına yerleşmeye başlayacaktır. Bireysel özgürlükler korunacaktır diyecek. Tek dereceli seçim sistemini istiyorlar. Cumhurbaşkanı olan kişinin milletvekili kaldırılmalıdır diyecekler. Ve partiyle de ilişkisi kesilmelidir diyecek. Niye? Çünkü Mustafa Kemal Cumhurbaşkanı ve doğal olarak Cumhuriyet Halk Fırkası Parti ve Mustafa Kemal'in etkisiyle iktidardaki yerini bu şekilde sağlamlaştırmış olacak diyecek. Halbuki Cumhuriyet Halk Fırkası'ndan Mustafa Kemal tamamen ayrı olur ve tamamen Cumhurbaşkanı olursa burada en azından o partiyle mücadeleyi daha çok esas görecekler. Yani Cumhurbaşkanı'ndan halkın etkilenip oradan oy vermesinin öne geçmek isteyecekler. Yine yerinden yönetim ademi merkeziyetçi bir anlayışa uygulayacaklar. Hükümete ait çiftlik ve araziler topraksız köylüye verilmeli diyecekler. Yine devlet görevlerine siyasi partilere üye olması engellenmesi gerekli diyecekler. Bak dikkat et, neydi burada? Dini düşüncelere inançlı, saygılı olacak. İşte bu mevzu bir olaya o zamanlarda sebebiyet verecektir. Şeyh Said isyanı. Şimdi Şeyh Said isyanı Diyarbakır civarında çıkan bir isyan hareketi olacak. Tabii bu rejime karşı çıkan ilk ayaklanmadır. Bu bakımdan unutmayacaksın. Rejime karşı ilk ayaklanma derse Şeyh Said ayaklanması senin sınavının doğru cevabı olacaktır. Yine Cumhuriyeti yıkma, saltanat ve halifeliği geri getirme, aynı zamanda bağımsız bir Kürt devleti kurma temel amaçları olacak bu isyanı. Tabii ilk dönemlerde bu isyan bastırılamayacak. Daha sonra hükümet istifa edecek. İsmet İnönü Başbakanlığında yeni bir hükümet kurulacaktır ve isyan bastırılacaktır. Fethi Okyar'ın istifa etmesi, İsmet İnönü'nün başa geçmesi unutmayalım. Hani şöyle bir soru gelebilir ÖSYM tarafından. Aşağıdakilerden hangisi veya hangileri, hangisi daha doğrusu öyle söyleyelim. Şeyh Said isyanı ile beraber işte yer değiştiren hükümetlerdir veya değişen hükümet unsurlarıdır. İşte istifa eden hükümet neydi? Ali Fethi Okyar hükümetiydi. Yeni gelen hükümet ne? İsmet İnönü hükümeti. Unutmayalım. Tabii Şeyh Said isyanı Musul'un elden kaybedilmesine de sebebiyet verecektir. Yani dış politikada da kötü bir şekilde Türkiye'yi etkileyecek diyelim. Tabii Şeyh Said isyanına destek verildiği gerekçesiyle parti tabanında bu gerekçeyle Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kapatılacaktır. Bu da hani çok partili hayat denemelerinin ilk denemesinde başarısız olmasına sebebiyet verecek diyelim. Devam edelim. Şimdi tabii Şeyh Said isyanı bastırıldıktan sonra İstiklal Mahkemelerinde buradaki sorumlular yargılanacak, bazıları idam edilecektir. ÖSYM şöyle bir sınav sorusu da getiriyor. Aşağıdakilerden hangisi de İstiklal Mahkemenin görev yaptığı söylenemez diye. Bu kalıpta sorular soruyor. Bakın İstiklal Mahkemelerinin görev yaptığı yerler neresi? TBMM'ye karşı çıkan ayaklanmalara karşı ilk kez görev yapacak. Eskişehir Kütahya Muharebeleri sırasında kaçak askerleri için, Tekalif-i Milli emirlerinin uygulanması sırasında Şeyh Said isyanında ve İzmir suikasti sonrasındaki son kez bu olacaktır. Dikkat! Çok klasik bir Olay. Menemen olayında İstiklal Mahkemeleri görev almıyor. Buraya dikkat edeceksin. Burası Divan-ı Harp'te olacaktır. DH diyelim buraya. Bu yüzden İstiklal Mahkemeleri görev aldığı bir gelişme değil. Gelirse de soru, emin olun İstiklal Mahkemeleri için sorumuzun doğru cevabı Menemen olayı olacaktır. Unutmayalım. Evet, devam edelim. Serbest Cumhuriyet Fıkrası'na gelelim. Şimdi bir süre işte 1929'daki işte ekonomik krizin patlak vermesi dünyada. Aynı zamanda burada Mustafa Kemal'in işte Cumhuriyet Halk Fırkası'nın hükümetinin buradaki çalışmalarını denetleyecek, burada işte muhalefet olacak, aynı zamanda bu programı eleştirebilecek bir eksikliği gördüğünden dolayı ne yapacak burada? Tamamen bir unsurda ve temelinde Serbest Cumhuriyet Fıkrası'nın kurulması için burada direktif verecektir. Dikkat ettiğimiz bir unsur var. Bak, Cumhuriyet Halk Fırkası'nın kurulmasında 2. Terakkiperver Cumhuriyet Fıkrası, 3. Serbest Cumhuriyet Fırkası. Şöyle de bir soru gelebilir. Mustafa Kemal'in etkisiyle kurulan partiler arasında yukarıdakilerden hangileri gösterilebilir? Cumhuriyet Halk Fırkası'nın da kurulmasında ve Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kurulmasında Mustafa Kemal'in etkisi varken Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası için böyle bir şey geçerli değildir. Bunu unutmayacaksın. Bu da bir sınav sorusu olarak karşımıza gelebilir. Yine Mustafa Kemal'in emri ve direktifi doğrultusunda burada Ali Fethi Okyar ve İsmet İnönü bu partinin kurulmasını kararlaştıracaktır. Ve Ali Fethi Okyar bakın 12 Ağustos 1930'da bu partiyi kuruyor. İkinci muhalefet partisi olacak, Cumhuriyetçi Liberal bir partidir. Bu parti yerel seçimlere katılacaktır. Hatta bu yerel seçimler, yani 1930'larda düzenlenen bu yerel seçimler Türkiye'deki Türk Cumhuriyet tarihinin ilk çok partili yerel seçimi olacaktır. Hatta Serbest Cumhuriyet Fıkrası belediyeler bile öyle diyeyim kazanacaktır. Bu bakımdan önemli ama bakın yerel seçimler için ilk çok partili seçim, genel seçimler 1946'da olacak çok partili. Peki bunların programı ne? Cumhuriyetçi, laik ve milliyetçi, aynı zamanda tek dereceli seçim sistemi benimsiyorlar. Kadınlara siyasi haklar verilmeli diyorlar. Teşvik Sanayi Kanunu bütünüyle uygulanmalı diyecekler. Limanlarda tekelcilik kaldırılmalı. Yabancı sermaye ülkeye girmesi sağlanmalı. Paranın kıymeti korunmalı. Köylü ve çiftçiye uygun koşullarda kredi verilmeli. Vergiler halkın gücü doğrultusunda indirilmeli ve özgürlükler dokunulmazlıklar yürürlükte kalmalı diyecekler. Bunlar da programda bu şekilde bunları belirleyecekler diyelim, unutmayalım. Ancak zamanla işte bu parti tabanına da hızlı bir şekilde Cumhuriyet karşıtı insanların yerleşmesiyle Ali Fethi Okyar partiyi feshedecektir diyelim. Unutmayalım. Bir sonraki gelişmemize gelelim. Menemen olayı. Şimdi burası için birinci çentiği şöyle ifade edelim ki Menemen olayı Serbest Cumhuriyet Fıkrası'nın kapatılmasından sonra gerçekleşmiştir. Bu yüzden hani Serbest Cumhuriyet Fıkrası'nın kapatılmasının sebepleri arasında İşte Menemen olayı gösterilirse bilin ki Menemen olayı Serbest Cumhuriyet Fıkrası'nın kapatılmasından sonradır. Bu bir sebep olarak gösterilemez. Dikkat edin, tamam mı? ÖSYM seni buradan düşürmesin. İlk olarak bunu ifade etmiş olayım. Peki Menemen olayı ne? Serbest Cumhuriyet Fıkrası'nın kapatılması sonrasında bu yine rejim ve laik düzen karşıtlarını yeniden harekete geçiren ve Menemen'de gerçekleşen Derviş Mehmet ve Laz İbrahim liderliğinde bir isyan hareketi olacak. Bu isyan hareketinde Asteğmen Kubilay ve oradaki bekçilerin, iki mahalle bekçisinin isyanlar tarafından şehit edildiğini söylemek mümkün. Ve isyancılar da burada Divan-ı Harp'te yargılanacaktır diyelim. Tabii bu olaydan sonra da çok partili hayat için bu deneme çalışmaları da bir uzun bir süre artık kesintiye uğrayacaktır diye. Evet, Menemen olayını da bu şekilde ifade etmiş olduk. Tunceli Dersim olaylarına gelelim. 1937 yılında gerçekleşen bu olaylarda Seyit Rıza önderliğindeki Dersim aşiretleri ile hükümet arasındaki bu anlaşmazlık sonucunda o bölgede çıkan bir ayaklanma olacaktır. Türk Silahlı Kuvvetleri harekat düzenleyecek. Aynı zamanda bu harekatta hem karadan hem de havadan burada müdahale edilecektir diyelim. 12.000 civarında insan zorunlu göçe tabi tutulurken 13.000'den fazla insan da yine aynı zamanda 200'e yakın asker de hayatını kaybedecektir. Tabii isyancılar burada cezalandırılacak, idam edilecek. Dönemin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından da bu olaylar tekrar hatırlatılarak devlet adına özür dilenecektir. Onu da ifade edelim. Yine Cumhuriyet Halk Partisi de Erdoğan özür diledikten sonra parti adına özür dilemiştir bu olaylar için. Devam edelim. Şimdi iç politika gelişmelerinin önemli esaslarına baktık. Şimdi dış politikası gelelim. Şimdi dış politikayı iki eksende göreceğiz. Birincisi 1923-32 yıllar arasıdır. Bu Lozan'dan kalan problemlerin çözülmesine yönelik olacak. 32-39 arasında ise bu küresel çaptaki önemli problemlerin üzerine hareket edilecektir diyelim. Tabii az sonra bunları biraz ayrıntılı açacağız. Peki Atatürk'ün işte dış politikada temel ilkeleri neler? Tam bağımsızlık, gerçekçilik, akılcılık, barış, milli menfaatleri esas alma, Türk ve dünya kamuoyuna dikkate alma temel esaslarımız olacak. Unutmayalım. Devam edelim ve tek tek gelişmelerimize bakalım. Yabancı okullar. Hangi devletle problem yaşıyoruz? Fransa ile. Peki biz bu yabancı okullar problemini nasıl aşacağız? Tamamen tüm okulları Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlayarak herhangi bir devletin burada müdahalesini istemeden ve karışılmasına müdahale etmeden bu olayı kapatacağız diyelim. Tamam mı? Fransa ile yaşadığımız temel bir problem. Gelelim nüfus mübadelesine. Hangi devlette problem yaşıyoruz? Yunanistan'la. Şimdi Yunanistan'la yaşanan bu problemler sonucunda İstanbul, Gökçeada ve Bozcaada'da oturan Rumlar ile Batı Trakya'da oturan Türkler yerleşik yani etabi sayılacak. Diğer kısımların hepsi de yer değiştirecektir ve mübadele olacaktır. Ne zaman? 1930 yılında imzalanan nüfus ahalisi mübadele antlaşmasıyla unutmayalım. Devam edelim.
Musul sorununa gelelim. Şimdi Musul sorunu Lozan'da çözülmeyen problemlerden biridir. Ve daha sonra ikili anlaşmalar olarak Türkiye ve İngiltere'nin kontrolüne bırakılmıştır bu durum. Tabii Şeyh Said isyanına burada İngilizler destek verecek. Şeyh Said isyanı çıktıktan sonra o bölgede biraz daha güçlü olmak için yine Nasturi ayaklanması var bu dönemde buralarda. Nasturi ayaklanmasını da İngilizler destekleyecek ve o bölgede biraz daha kuvvetli olacaktır. Dış politikada oldukça zor durumda kalan Türkiye 1926'da Ankara Antlaşması'nı imzalamak zorunda kalacaktır. Bu antlaşmayla Musul elden çıkacak. Bak ne oldu? Misak-ı Milli'den Musul'u, Hatay'ı henüz almamışsın. Aynı zamanda Batum. Bunlar Misak-ı Milli dışında kalan yerler oldu şu tarih itibariyle. Musul, Kerkük, Süleymaniye İngiliz sömürgesi olan Irak'a bırakılacaktır. Irak'ın da Musul'dan elde ettiği petrol gelirlerinin %10'unu 25 yılında Türkiye'ye vermesi görülüyor. Yine Türkiye-Irak sınırı da bu antlaşmayla beraber çizilecektir diyelim. Devam edelim. Şimdi geldik ikinci döneme. Yani Lozan'daki problemleri artık aşmaya başlıyoruz. Artık ikinci dönem, İkinci Dünya Savaşı'na giden süreçle alakalı olacak. Şimdi 1932 yılında Yunanistan'ın desteği, İspanya'nın teklifiyle Türkiye Milletler Cemiyeti'ne üye olacaktır. Uzun yıllar niçin Milletler Cemiyeti'ne Türkiye üye olmadı? Musul konusunda Milletler Cemiyeti'nin taraflı tutumu, aynı zamanda İngilizlerin tamamen buradaki hükümranlığından dolayı. Balkan Antantı, özellikle Almanya ve İtalya'nın tehdidine karşı Tayyar diye kodladığımız şöyle. Kimdir bu devletler? Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya ve Romanya arasında imzalanan, Balkanlarda imzalanan bir antant olacaktır. Türkiye'nin batı sınırını güvence altına alan bir antant olacak. Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ne gelelim. Özellikle İtalya'nın tehdidinden dolayı ve bölgedeki İkinci Dünya Savaşı'na giden süreçten dolayı Türkiye'nin tedirginliği ve boğazların da silahsız olmasından dolayı burada Türkiye ne yapacaktır? Talep edecek ve bu talep doğrultusunda da Montreux'da bir Boğazlar Sözleşmesi imzalanacaktır. Boğazlar Komisyonu kaldırılıyor. Boğazlarda egemenlik kuruluyor. Ancak ticaret gemilerine geçiş serbestliği tanınıyor. Yani ücretsiz olarak geçiş de burada sağlanacaktır. Bu Türkiye'nin aleyhine olan bir karar diyelim. Aynı zamanda şunu söyleyelim. Bakın ÖSYM sormuştur. Boğazların askerden ve silahtan arındırılması Lozan Barış Antlaşması'yladır. Tekrar asker, yani Türk askerine ve burada silahlarına bırakılması ise Montreux Boğazlar Sözleşmesi'yledir. Dikkat edin, tamam mı? Ya boğazlar için gördüğünüz her şeye böyle hani bir sakallıya gördüğünüzde dedem der gibi atlamayalım. O ÖSYM sorusu gerçekten çok güzelmiş. Ben gördüm böyle A grubunda çıkan bir sınav sorusu. Tekrar söylüyorum. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi boğazların askerden ve silahtan arındırılmasına sebebiyet vermiştir diyecek. Lozan Barış Antlaşması'dır bu. Lozan Barış Antlaşması içerisinde imzalanan Lozan Boğazlar Sözleşmesi'nde yer alır. Bakın ancak sen Montreux ile tekrardan oraları asker konuşlandırıyorsun ve silah konuşlandırıyorsun diyelim. Sadabat Paktı'na gelelim. Habeşistan'ın işgal eden İtalya tehdidine karşı Türkiye, Irak, İran ve Afganistan'ın yer aldığı ve Türkiye'nin doğu sınırını güvence altına aldığı bir pakt, bir sözleşme olacak diyelim.
Devam edelim. Hatay'ın anavatana katılması diyelim. Şimdi Mustafa Kemal Hatay için bakın 40 asırlık Türk yurdu düşman elinde esir kalamaz diyecek. Bütün gayretleri, hayatının son dönemlerdeki bütün meşgalesi Hatay üzerine olacaktır. Hatta hasta yatağında bile Hatay 1938 yılında bağımsız olacak. Mustafa Kemal de bağımsızlığına şahit olacaktır. Ancak anavatana katılması ise 1939 yılında Mustafa Kemal vefat ettikten bir yıl sonra olacaktır diyelim. Onu da ifade etmiş olalım. Evet. Şöyle Mustafa Kemal'in yine sınavlarda gelebilecek önemli birkaç anekdot var ölümüne giden süreçte. Şimdi bakın 1 Kasım 1938'de TBMM'nin açılış konuşmasını normalde Mustafa Kemal yapması gerekirken hastalığından dolayı açılış konuşmasını okuyan Başbakan Celal Bayar olacaktır. Demek ki Atatürk döneminin son başbakanı Celal Bayar'mış. Unutmayalım. 8 Kasım 1938'de Mustafa Kemal burada Atatürk komaya girecektir. 10 Kasım 1938'de ise Dolmabahçe Sarayı'nda hayatını kaybedecektir diyelim. 10 Kasım'dan 11 Kasım'a kadar yani o bir günlük süreçte Meclis Başkanı Abdülhalik Renda bir günlüğüne Cumhurbaşkanı olacaktır vekaleten. 11 Kasım'da ise TBMM toplanacak ve Atatürk'ün en yakın silah ve fikir arkadaşlarından İsmet İnönü oy birliğiyle Cumhurbaşkanı seçilecektir. Bu da ikinci Cumhurbaşkanı olarak İsmet İnönü gösterecek. Tamam, unutmayalım. Bu şekilde de ifade etmiş olalım. Gelelim İsmet İnönü dönemine. Şimdi İsmet İnönü döneminden öncelikle şu İkinci Dünya Savaşı yıllarında Türkiye'deki hükümetlere bakalım. ÖSYM buralardan bir iki defa sormuş. Yine sorabilir. Dikkat edelim. Bakın İkinci Dünya Savaşı boyunca Cumhurbaşkanı olan İsmet İnönü'dür. Hükümetler ne? 39-42 arasında Refik Saydam, 42-43 arasında Şükrü Saraçoğlu, yine 43-46 arasında Şükrü Saraçoğlu. Demek ki Refik Saydam ve Şükrü Saraçoğlu İkinci Dünya Savaşı sırasında bizim başbakanımız olacak. Cumhurbaşkanı sadece İsmet İnönü. Dışişleri Bakanı ise 38-42 arasında Şükrü Saracoğlu'dur. 42-44 arasında Numan Menemencioğlu. Hasan Saka da artık savaşın son raddesine geldiği anda Dışişleri Bakanı olacaktır. Demek ki Cumhurbaşkanı İsmet İnönü, Başbakanlar Refik Saydam, Şükrü Saracoğlu, Dışişleri Bakanları ise Şükrü Saracoğlu, Numan Menemencioğlu, Hasan Saka'dır. Unutmayalım. Tamam. Bunları da mutlaka notlarınız arasında yer bulunsun. Şimdi İsmet İnönü dönemi gelişmelerine bakalım. Onun Cumhurbaşkanlığı döneminde ne gibi iç politikada ve dış politikada hususlar meydana geldi? Onları bir inceleyelim. Şimdi bir defa İkinci Dünya Savaşı'nın yaratmış olduğu etkiden dolayı biraz daha savaşın kötü şartlarından kurtulabilmek açısından Milli Koruma Kanunu bu dönemdedir. Unutmayalım.
Yine Hasan Ali Yücel ve İsmail Hakkı Tonguç'un önderliğinde köy enstitüleri bu dönemde kurulacaktır. Yine savaş yıllarının olumsuz etkilerinden dolayı ekmek kararnamesi çıkarılacak ve ekmek karneye bağlanacaktır bu dönemde. Yine bakın Başbakan Şükrü Saracoğlu döneminde özellikle Varlık Vergisi Kanunu o dönemde çıkarılıyor ve Varlık Vergisi Kanunu'yla da piyasaya egemen olan yabancıların o hükümranlığını ortadan kaldırmayı hedefleyecekler. Unutmayalım. Yine bu dönemde tarım ürünlerinin fiyatlarındaki artışlarından ve yüksek gelir buradan elde edenlere doğru da toprak mahsulleri vergisi kanunu çıkarılacaktır diyelim. Bakın Milli Koruma, Köy Enstitüleri, Ekmek Karnesi, Varlık Vergisi Kanunu ve Toprak Mahsulleri Vergisi. Bunları mutlaka tek tek notla böyle. En azından hani İnönü dönemi gelişmeleri derse bunları bilelim. Yine bakın bu dönemde Çiftçiyi Topraklandırma Kanunu var ki bu kanun aynı zamanda Cumhuriyet Halk Fıkrası içerisindeki o dörtlü takririn doğmasını ve bir tepkiye sebebiyet verecektir. Az sonra bağlayacağım onu. Yine bu dönemde bakın Harika Çocuk Yasası çıkarılıyor. Bu yasaya göre İdil Biret, Suna Kan, Verda Erman, Gülsin Onay, Hüseyin Sermet, İsmail Aşan, Fuat Kent, Selman Ada, Ateş Pars gibi isimler İsmet İnönü döneminde eğitim almak için özellikle devlet bursuyla yurt dışına gönderiliyor. Çiftçi Topraklandırma Kanunu'na muhalefetten dolayı dörtlü takrir var. Adnan Menderes, Celal Bayar, Refik Koraltan, Fuat Köprülü. Bu dörtlü ismi unutma. Yine ÖSYM defalarca buradan sormuş. Yine sorabilir. Dikkat edelim. Bu dörtlü isim de daha sonra zaten Demokrat Parti'nin kurucu üyeleri olacaktır diye. Yine ilk defa tek dereceli seçim esasına dayalı çok partili seçim 1946'da gerçekleşecektir. Ancak bu seçimlerde hani açık oy gizli sayım olduğundan dolayı Cumhuriyet Halk Partisi yeni iktidar olacak. Ancak Demokrat Parti de mecliste koltuk kazanacaktır diyelim. Onu ifade edelim. 50 seçimleri ise 27 yıllık tek parti dönemini sona erdiren ve Demokrat Parti'nin artık devletin başına gelmiş olduğu bir süreç olacaktır. Demokrat Parti'nin başa gelmesi de beyaz devrim olarak bilinecektir diyelim. 50 seçimleriyle Cumhurbaşkanlığı görevinden ayrılan İsmet İnönü ise 60 darbesinden sonra 61 seçimlerinde başbakan olarak göreve tekrar geri dönecek diyelim. Şevket Süreyya Aydemir Atatürk'ü biyografik olarak ele aldığı eseri Tek Adam'dı. İnönü için de ikinci adamı yazacaktır diyelim. Yine İsmet İnönü'den sonra CHP Genel Başkanlığı'nda da Bülent Ecevit gelecek. Dikkat edin. İlk Genel Başkan Mustafa Kemal, ikinci Genel Başkan İsmet İnönü, üçüncü Genel Başkan ise Bülent Ecevit'tir. İsmet İnönü'nün kabri günümüzde ise İnönü Lahti Anıtkabir'de bulunan noktada olacaktır diyelim. Demokrat Parti dönemi gelişmelerine gelelim ve dersimizin son kısmında burayı değerlendirelim. Türkiye'de beyaz devrim olarak adlandırılan bir olaydır. Gizli oy açık sayıma dayalı olduğundan dolayı Demokrat Parti büyük bir üstünlükle burada seçimi kazanacaktır diyelim.
Seçim kazanan Demokrat Parti'de Cumhurbaşkanı Celal Bayar olacak, Başbakanlık ise Adnan Menderes'te olacaktır diyelim. Refik Koraltan ise bu 10 yıllık süreçte meclis başkanı olacak. Yani bu 3 isim değişmeyecek. O 10 yıllık süreçte Cumhurbaşkanı hep Celal Bayar, Başbakan Adnan Menderes, Meclis Başkanı ise Refik Koraltan olacaktır diyelim. Türkiye bu dönemde Kore Savaşı'na katılacak. NATO'ya üyelik burada hızlanacaktır diyelim. Yine bu dönemde halk evleri, köy enstitüleri kapatılacak. Ezanın Arapça okuma yasağı da kaldırılacaktır diyelim. Bu dönemin önemli gelişmeleri olarak da bunları ifade edelim. 1960 darbesiyle Demokrat Parti dönemi de sona erecektir. Ve burada Adnan Menderes başta olmak üzere bazı arkadaşları da burada idam edilecektir diyelim. Evet, Tarih Full Tekrar'da 6. bölümümüzde bu şekilde bitirmiş olduk. Gelecek son bölümümüzde tekrar görüşmek üzere, kendinize dikkat edin. Hepinize çalışmanızda kolaylıklar dilerim. Gelecek bölümde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.